Merhaba arkadaşlar, biz Toy Box aldık. Yağız da yeşilini aldı. Göster bakayım yeşilini.
Bak.
Bak yeşili çok güzel.
Aa, sakız çıkıyor.
Evet, içinden ne çıkacak bakalım.
Sakız.
Aa evet, sakızı niye dışına koymuşlar? Bunda da mı öyle? Aç bunu da bakayım. Evet, dışındaymış. Ben bilmiyordum dışında olduğunu.
Aa, yayık gelip yenge. Yenge.
Ne çıktı bakayım? Bu ne? Böyle bir şey çıkmış. Renklerin şeyleri herhalde böyle bir şey. Bunu da açalım mı acaba ne çıkacak içinden? Dur bakalım, onu da açalım.
Bu bob oldu.
Onu şu kağıda koy. Niye mikrop oldu o? Asansöre elini sürdüğün için değil mi?
Hı hı.
Tamam. Bunun içinden o sakızı yeme, elini yıkayalım önce.
Yok.
Bak bunun içinden ne çıktı? Böyle bir şey. Merdiven gibi.
Aman ya.
Acaba ne? Aa, böyle bir şey.
Ben sevmedim onu.
Böyle. Hatta şöyle tutalım. Ters tuttum.
Kaka koymuşlar. Aa, bunda da sakız var.
Aa, evet, onda da sakız var. Takamadım bunu.
Açıp da sen ye.
Hayır, açma onu. Ellerini yıkadıktan sonra yersin bu sakızı.
Ya.
Şimdi biz arkadaşlar yeşili de bu.
Sakız.
İlk önce şunu bir yapalım.
Bunu da sen ye.
Bir saniye.
Bunu da sen ye.
Ben yemem.
Te. Hadi ye. Temiz temiz.
Tamam. Biraz sonra yiyeceğim ama ben. Şurada dursun. İlk önce sen de şunu yapmam lazım. Bu neymiş ya? Nasıl yapılıyor bu?
Bak bu değil.
Aa, bu o takılıyormuş. Bu takılıyormuş ona. Getir. Bak bu şekilde takılıyormuş.
Ama bu kelebeği koyun dedi. Ne olacak anne?
Ama bu neden buna sığmadı anlamadım.
Yeri kelebeğe koyacaksın.
Ah evet, kelebeği de onu sonra yapıştıracakmışız. Onu koyduk. Şu neymiş? Bu da böyle bir şeymiş.
Kelebeğe koyunca da adam mı uyuyor anne? Böyle koyunca da adam uyuyor.
Galiba. Kelebeği
Oku.
buna yapıştırmamız lazımmış.
Evet.
Ama dur, önce bunu taktıktan sonra yapıştıralım.
Kelebeği nereye atıyor? Nereden atıyor kelebeği? Hadi kelebeği at oynayacağım. Bu bat mı? Yay bandı mı bu?
Ya buna alıyorsun.
Bundan bir tane mi çıktı Yağız bu sarıdan?
Ya, evet.
Emin misin?
Eminim.
Evet, bir tane çıkmış. Neden bir tane çıkmış anlamadım. Burada ama ikili gösteriyor.
E, P, B, O, O, H, P, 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 O, 4.
Aa, bakın.
Ya.
Evet, olmuyor arkadaşlar. Biz bunu yaptık ama bu durmuyor. Bunu takıyoruz buraya ve kağıtta da o şekil gösteriyor. Ne orada duruyor ne alt katlarda duruyor. Hiçbir yerde durmuyor.
Ben bu elimi temiz mi?
Böyle. Ben açayım, bekle. Bu bu kadar oldu arkadaşlar. Böyle bir şeymiş. Sıra bunda. Bunu açacağız ve bunun sakızından da bu kağıt çıktı. Diğerinden de bu. Böyle. Bunda sanırım böyle renkleri buluyorsun. Böyle. Bunda da böyle bir espri var. Şimdi bunu yapacağız. Açıyorum. Acaba ne çıktı bundan? İnşallah bundan güzel bir şey çıkmıştır ya. Bundan iyi bir şey çıkmasını istiyorum. Aa, tırtıl mı? Yengeç mi? Nedir bu, anlamadım. Arkadaşlar sizce bu nedir? Hadi bilin. Bilin. Sizce bu nedir?
Kelebek.
<laughs> Evet, kelebek. Kanatlarını takacağım şimdi. Bakın. Kelebeğimizin kanatlarını taktık. Çok tatlı bir şey oldu. Evet, bakın burada da gösteriyor zaten.
Ben ne yaptım?
Kanatlarını boyayabiliyormuşuz. Burada öyle diyor. Kanatlarını boyayın diyor bakın. Evet, bunu boyayacağız daha sonra. Ben şimdi size göstermek için taktım. Çok güzel oldu.
Anne bu
Arkadaşlar bugünkü Toy Box videomuzda bu kadar.
kayıldı. Anne.
Bunlar çıktı. Ve biri de bu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.